Hepinize merhaba arkadaşlar. Kanalıma ve videoma hoş geldiniz. Bugün sizinle beraber bir mukbang videosu çekeceğiz. Videonun konusu da şu, kötü yorumları okuyorum. Tabii ki denizde kum, bende de kötü yorum eksik olmuyor maalesef. Ama alıştık yani, buna da alışıyor bünye maalesef. Şimdi bu arada açıyı biraz zor ayarladım. Kafamın belli bir kısmını göremeyebilirsiniz. Şu an şöyle bir sorunumuz var ama. Şimdi ben tek telefon olduğu için ben kötü yorumları bir tane deftere not aldım. Size buradan okuyacağım. Zaten bir 10 tane herhalde yazmışımdır. Daha çok var tabii ki de. Çoğu benziyor yani. Kötü yorumları okurken de tavuklu barbekü brioche menüyü yiyeceğim. Evet, ismi öyleydi. Bir daha bir bakayım. Bakalım bakalım. Aynen, tavuklu barbekü brioche menüymüş. Evet. Kötü yorumları okuyacağız. Orada yemek yiyeceğiz. Çünkü umurumuzda mı? Hayır. Hadi bakalım başlayalım. Bismillahirrahmanirrahim. Burada besmele çektim de bununla ilgili de bir yorum var. Yani var, aklınız hayaliniz şaşar. Dersiniz ki yani Aynur bu ne? Çok sıcak, cam kapalı, her yer kapalı. Şimdi <clears throat> baştan başlıyorum. Ben hiç öyle bekleyemeyeceğim yani. Şimdi son yüzümü gösterdiğim bir video var, tamam mı? Ona bir yorum gelmiş. Demiş ki sen bir de bu çirkin haline makyaj mı yapıyorsun? Eyeliner çekmeyi bile bilmiyorsun. Tipsiz demiş. Öncelikle sen o beyinle yani o yorumu yapabiliyorsan tabii ki de ben bu güzel halime makyaj yapabilirim. Güzelliğime güzellik katıyorum. Ay biraz narsist gibi mi oldum acaba? Neyse. Sonrasında benim çektiğim bu arada eyeliner değil. Gözümü kapatayım. Görebilecek misiniz bilmiyorum ama. Bu bir dip liner. Adı üstünde yani <laughs> kirpik diplerine çekiliyor. Bu dip liner, eyeliner değil. Burada bir anlaşalım. Bir de bu yorumları yazanlar çocuklar yani. Ben o kadar takmıyorum. Taktığımdan değil tabii ki de. Ama bir videoyu almak istedim. Çünkü bunun birincisini yapmıştık. Bu ikincisi olacak ama gerçi ben birinci videoyu sildim. Maalesef. Böyle şeyler oldu. Evet, devam ediyoruz. Diğer sıradaki mutlu edici yorumumuza. Benim bir tane short videom var. McDonald's işte hamburger patatesi falan yiyordum. Orada McDonald's'ın patates şeyinde, bu kutusunda McDonald's'ın amblemi gözükmüş. Büyük ihtimalle ona bir yorum yapmış. Diyor ki sadece amacı marka göstermek olan bir kızı izliyorsunuz diyor. Bana sponsor olmamış. Ha, olsaydı tabii ki yapabilirdim ama öyle bir şey yok yani o videoda. Çok saçma bir yorum. Gerçekten o kadar komik ki.
Sonra biraz yine. Birisi de demiş ki sanki tam dişlerini kapatıp çiğnemiyor ve direkt yutuyor. Bir de umarım kıtlık çekmiyordur. Zira kıtlıktan çıkmış da. Bu kısmı çok komik, dinleyin. Takma dişini savaşta kaybetmiş gibi yiyor. Yani bu yorum nasıl bir yorum? Sen bunu yapmak için çok düşündün, bu yorum yapmak için. Bu kadar saçma ve boş bir yorum ki yorum yapmak için yorum yapılmış yani. Bu arada ben çok güzel yedim iddia etmiyorum ama ağız yapım bu, çene yapım bu, diş yapım bu. Ben bu şekilde yiyorum. Ağzım kapalı yiyorum. Gayet de görgü kurallarına uygun. O yüzden bu yorumuza geçiyoruz. Ha, bir tane daha yorum var. Ha, biraz hamburger yiyeyim. Ya bunları yani bu yorumları yazanların çoğu da zaten çocuk. Yani sanmayın ki kafama takıyorum, yani üzülmüyorum. Bir diğer yorum da şu. Bu arada gözüm kayıt düğmesinde, tuşunda. Düğme ama. Gözüm kayıt tuşunda. Şu an oraya bakıyorum. Yorum şu. Bu kadar sesli nefes almam beni delirtecek demiş. Bakın bu kadar yüksek sesli nefes almam beni delirtecek demiş. Şimdi şöyle ki benim burnumun sağ tarafı sol tarafına göre daha tıkanık. Yani daha zor nefes alıyorum. Soldan mesela sağ kapattığımda soldan çok rahat nefes alabiliyorken sol kapattığımda sağdan o kadar rahat nefes alamıyorum. Tıkanıyorum. Direkt böyle hani diye nefesimi bırakasım geliyor. Bunun sebebi bu. Yani yüksek ses nefes alıyormuşum gibi gözüküyor ama aslında öyle değil. Bu arada sanmayın ki ben ASMR videolarında bilerek böyle cringe şeyler yapmaya çalışıyorum. Asla. Böyle bir insan değilimdir yani. Mesaj geldi, pardon. <laughs> Gözüm ekrana kaydı. Şimdi diğer yorumumuzu okuyoruz. Eskiden Bismillah derdin, şimdi o da yok, parayı kazanınca demiş. Yani var ya, şu YouTube işine bir girin, tamam mı? Ondan sonra ne kadar para kazandığınızı görün. Eğer çok çok aboneniz yoksa kusura bakmayın ama o kadar yüksek tutarda paralar kazanamazsınız. Çok izlenmiyorsanız da, ki şu an benim belli, eskiden de belliydi. Öyle hiç sizin düşündüğünüz gibi yüksek meblağlar kazanmıyorum.
Hatta videolarımı kaldırdığım bir dönem hiç kazanmadım. Ama böyle bir şey yok. Bu arada Bismillah deyip abone kazanıp sonra <laughs> para kazanıp sonra Bismillah bırakmak da yani niye böyle bir şey yapayım ben anlamadım. Bu yorum o kadar saçma ki ben gördüğünüz gibi konuşamıyorum da. Çok o kadar para kazanılmıyor bu arada gerçekten hani. De ben öyle bir tipte bir insan da değilim. Hani parayı buldu köşeye dönür bizi tanımıyor diyebileceğiniz tipte bir insan değilim bu arada. Yakın çevremdeki herkes bilir. Bilmeyenler de kendi gibi bilir. Ya bu şekilde yani. Bir de bu besmele ile ilgili bir sürü yorum gelmişti arkadaşlar gerçekten. Ya bazen içimden çekiyorum. Yani dudağınızı oynatmasanız bile içinizden çekebiliyorsunuz. Ben bazen içimden çekiyorum, bazen dışımdan çekiyorum. Hiç o videoya başlarken ay aman dur hemen besmele çekeyim, ay aman dur çekmeyeyim bana laf söylerler, prim kazanıyorsun derler falan filan demedim hiçbir zaman. Aklıma geldiyse dışımdan çekmişimdir, gelmediyse içimden çekmişimdir. Öyle Allah aşkına ha. Siz evde her yemekte besmele çekiyor musunuz? Bana bu yorumu yazandan bahsediyorum. Hani sen diyeyim. Hatta bir iki kişi var ya siz diyeyim. Siz çekiyor musunuz her yemekte besmele? Sanmıyorum. Neyse. Bu yoruma bu kadar vakit ayırdığımız yeter. Bir tane daha çok güzel bir yorum. Hemen hemen okuyorum. Demiş ki, neden gözümüzün içine sokuyorsun? Canımız çekebilir sonuçta. Alamayanlar var, biraz onları düşünün demiş. Öncelikle sen neden benim videoma girip, hangi videom bilmiyorum da benim videoma girip, belli ki sen aratmışsın mesela, sallıyorum. Hangi videoma yazdığını hatırlamıyorum. Diyelim ki hamburger mukbang. McDonald's işte Burger ASMR. Yazmışsın, o video önüne çıkmış. Sen niye bile bile gidip bunu yazıp o videonun önüne çekmesini sağlayıp canını çektiriyorsun ki? Burada benim bir suçum yok. Sen bile bile girmişsin bu videoya, canını biliyorsun yemek var yani canını çeker. Ben şimdi yemek yiyeyim, başka bir tane video izlerim yine canını çeker. Bu nefistir yani, nefsini bazen insan kontrol edemiyor. Sen biliyorsun ki burada böyle bir video var. Neden yani? Neden bu videoya giriyorsun mesela? Biliyorsun yemek var, canı çekecek. Yorum yapmak için bu yorum yapmışsın. Burada benim bir mesuliyetim yok. Yani tamamen sen kendi kendine canını çektirmişsin. Geç. Yani cahille münasebeti kesmeyi çok isterim ama maalesef ki gün geçmiyor ki cahiller artmasın. Biri demiş ki ASMR videomun altında niye sessiz konuşuyorsun?
ASMR dediğin zaten sessiz olur. ASMR. Lütfen açıklamasını okuyun bu arada. ASMR ne demek? Ne işe yarar? ASMR bilmeden ASMR videolarına girip yorum yapmayın. Bu gerçekten çok komik gözüküyorsunuz. ASMR dediğin sessiz olur. O da üstünde ASMR yani. Mukbang olsa bak şu an ben konuşuyorum. Hatta bağırıyorum bile. Mukbang olsa böyle olurdu. Ama ASMR videolarına böyle yorum yazmayın. Çok komik gerçekten. Bir diğer yorum da şu. Anam her yerim sos oldu. Abo. Bir diğer yorum da şu arkadaşlar. Ama bu yorum benim hakkımdaki varsayımlarınız videoma gelmiş. Tamamen ne zamanki video yani. Yorum da şu. Bence bu videonun adı kendimi nasıl överim. Bu bir kere gerçekten alakasız, saçma ve saçma üstü saçma bir yorum. Ezan okunuyor, sonra devam edelim. En son saçma bir yorum demişim. Saçma çarpı 3 bir yorum bence. Çünkü niye diye sorarsanız. Çünkü videonun adı benim hakkımdaki varsayımlarınız. Yani sizin bana benim hakkımdaki düşünceleriniz, varsayımlarınız. Bu yorumu siz yapmışsınız. Mesela siz bana yazanlar için söylüyorum. Hani benim kendi şahsıma yaptığım bir yorum değil. Bu yorumu yapan kişinin, bunun demek istemiyorum. <laughs> Bu yorumu yapan kişinin dediği ben kendimi övüyormuşum. Aslında orada benim kendime yaptığım bir yorum yok. Sizin bana yaptığınız bir yorum var. Ve çok teşekkür ederim ki birçoğunuz çok güzel varsayımlarda bulunmuşsunuz. Yani o yüzden ben kendimi övmüş sayılmıyorum aslında. Senin Türkçe hocan kim? Yani çok yanlış bir ders almışsın. No, böyle olmaz. Bir de demiş ki görüntü ve ses kötü. Hangi telle çekiyorsun? Tuşlu tel mi diye. Tuşlu telefon mu diye. Tabii ki tuşlu telefonla çekiyorum. Hem de Nokia 33 oldu. Başka bir şey olabilir miydi? <laughs> Geç. Diğer bir yorum şu. Yemek yemeden yapacağım. Söyleyeceğim. Senin dudağın yok. Beni çıldırtmak mı istiyorsun? Senin dudağın yok. <laughs> Yorum bu yani. Senin dudağın yok. Arkadaşlar bu ne? Şu ne? Allah vergisi bak bu. Bu ne? Bu ne olabilir? Bu bir dudak. Ha, ince diyorsan bu seni hiç ilgilendirmez. Ben gayet mutluyum bu şekilde. Çok şükür yani. Sağlıklıyım, mutluyum, hamdolsun. Dudağım da gayet güzel. Seni hiç ilgilendirmez. Yine bir tane daha yorum var. Ne oldu? Yemeğe başlamadan önce Bismillah diyordun. Bunu okudum mu bilmiyorum bu arada ama bunun benzeri bir yorum okudum diye hatırlıyorum.
Nasıl bu kadar dert oldu size benim besmeleyi çekip çekmemem ya? Vallahi anlamıyorum gerçekten. Başka şeyle bu kadar kafayı yorsaydınız. Şimdi oho. Yine bu kadar gelip bana burada dinle ilgili yorum yapan insanların bu kadar din konusunda hassas olduğunu düşünmüyorum birçoğunun. Detaylı daha konuşmak da istemiyorum şu an. Bu yorumun benzerini o ilk kötü yorumları çekiyorum videomda almıştım. Biraz yiyeyim ya. Çok konuştum. Yorum ne biliyor musun? Yorum şu. Kusura bakma. Ağız yapın çok çirkin arkadaşım. İnsan yemekten soğuyor. Başka bir şekilde işe yaramayı dene bence demiş. Bu arada arkadaşlar videolarda benim mesela şu kapatayım. Göremiyorum bu sefer de göremiyorum. Şöyle kapattığımda sadece ağız yapım gözüküyor ya mesela. Bunu sadece ağız yapımı şöyle aynı. ASMR videolarında böyle konuştuğum için sadece ağız yapım gözüküyor ve benim ağzım yani çenem bir tık öne doğru olduğu için kötü gözüküyor olabilir. Ama böyle geldiğimizde yüzümün tamamı bu. Yani bu halde hoşunuza gitmemiş olabilir ama ben böyle bir çaba içinde değilim. Sen kendimi beğendirmek için de bu kanalı açmadım bu arada. Yani ağız yapım mükemmel olduğunu iddia etmiyorum ama dediğim gibi çok şükür sağlıklıyım, hamdolsun. Bir sıkıntım yok. Çene ameliyatı olmayı da düşünmüyorum. Ve siz böyle yorum yapıp yapıp insanlara ameliyat ettirip ettirip sonra <laughs> ay sen de çok değiştin, ay yok sen şöyle oldun böyle oldun diyorsunuz. Siz çok fenasınız. Bu yorumları yapanlara söylüyorum. Yani ben ameliyat olmayı düşünmüyorum. Allah korusun herhangi bir sağlık problemi olmadığı sürece. Zaten sevmiyorum da bıçak altına yatmayı. Sağlıkçı olmama rağmen. Dediğim gibi yani bu o kadar saçma bir yorum ki ben üstüme çok alınmıyorum, çok takmıyorum deyip videoyu kapatıp ağlıyormuşum. <laughs> Bir tane daha var. Ya video o kadar uzun oldu ki. Abo.
Benim bu emojilerle yemek ASMR videomun zaten bir tane çekmiştim galiba ilk. Ona gelmiş. Orada videoyu hızlandırdım. Yani akıllı olan benim canım takipçilerim birçoğu anlamış ama aradan böyle sivrilen sivri zekalılar şey demişler. Niye niye kıtlıktan çıkmış gibi yiyorsun demişler. Ya hiç fark etmediniz mi Allah peygamber aşkına, ben o videoyu hızlandırmışım. Belli oluyor yani. 4-5-6 tane patatesi ağzıma hızlı hızlı o kadar nasıl sokabilirim ya? Bir düşünün. Biraz beyin lütfen ya. Kültür ya. Farklı kültürler. <laughs> Allah aşkına lütfen yani yorum yaparken düşünün, bin kere düşünün. Çok komik gözüküyorsunuz. Bakın ben birçoğuna gülüyorum. Bazılarına ağlıyorum. Şaka. Ağlamıyorum tabii ki de. İlk kanalımı açtığımda üzülüyordum. Allah var. Şimdi hiç umurumda değil. <laughs> Arsızlaştım herhalde. Arsızlaştım be ya. Bir sürü kötü yorum yapan var. Bana beddua okumayan mı var dersiniz. Ondan sonra bir sürü kötü yorum var. Aklınız hayaliniz şaşar. Şey sanıyorlar bu platformda klavye ellerinde sizin sayfanıza girdiler ya, her şey serbest sanıyorlar. Böyle bir şey yok. Yani bu bir kişinin video çekip bu YouTube'a ya da Instagram'a, TikTok'a herhangi bir mecraya, sosyal mecraya atması size bu yorumları serbest yapabileceğiniz hakkını vermez. Kaldı ki istese birçoğu, ben de dahil, sizi dava edebilir. Biliyorsunuz bununla ilgili yasa da çıktı. Hemen resmi konuşmaya geçeyim. Bununla ilgili bir yasa da çıktı. O yasaya göre <clears throat> birçoğunuz ceza alabilirsiniz. Yani arkadaşlar yorumlar bu şekilde. Ben hala bitiremedim ama o kadar yavaş yiyorum ya. Ben 1,5-2 aydır yemediğim için bu hamburgeri herhalde tadını çıkara çıkara yemek istiyorum. Bir de ben bayağıdır video atmadığım için kanalın etkileşimi düşmüş. Şimdiden sizden rica ediyorum. Bu videonun altına yorum yapmanız, beğenmeniz, bir de kanalın bildirimlerini açmanızı istiyorum. Çünkü gerçekten bayağıdır video atmadığım için herhalde etkileşimler düşmüş. Eskisi kadar kimseyi göremiyorum kanalda. Eskiden çok güzel yorumlar oluyordu. İşte mesela bir soru sorduğumda cevaplar geliyordu. Şimdi dün attım galiba ya. Dün ya da ondan önceki gün bir gönderi oluşturdum YouTube'da. Hani fikirlerinizi sordum hangi konuda mukbang çekelim diye. Hiç yorum yok. Bir tane iki tane var. Burada 25 binlik bir aileyiz ama çok az kişi <laughs> yorum yapıyor. O yüzden sizden ricam daha çok kanalda etkileşimde bulunmanız, bana yorum yapmanız, benimle konuşmanız. Ben zaten elimden geldikçe yorum yapıyorum. Siz de elinizden geldikçe bana yorum yaparsanız çok güzel olur.
Ben doydum ya. Şimdi bunu yemezsem ama çok laf yiyeceğim biliyorum. O yüzden bunu da yiyeceğim. Bu arada dilendim. Dilenme işlemim bitti. Birazdan videoyu bitirebiliriz. <laughs> Videoyu kapatmadan önce şunu da söyleyeyim. Kötü yorum yapanlar tabii ki azınlıkta bir grup. Yani çoğunlukla iyi yorum yapanlar var. Buradan hepsine çok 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 teşekkür ederim. Bu kalp size. O yüzden hani çok takmamamın sebebi aslında biraz da sizsiniz. O beni destekleyen bir taraf var, desteklemeyen taraf var ya. Terazide destekleyen taraf ağır basıyor. O yüzden bu açıdan mutluyum. Huzurluyum, sağlıklıyım. <laughs> Bir tane kız var TikTok'ta öyle yapıyor da. <laughs> O geldi aklıma. Bitiyor arkadaşlar, hiçbir şey kalmadı. Şu an gerçekten kendime inanmıyorum. Bir, bir buçuk ay sonra bir tam hamburgeri bitirdim. Şiştim ama. Yani ben akşama kadar hiçbir şey yemem. Elhamdülillah. Çektim bakın, elhamdülillah dedim. Sonra demek ki parayı buldu, elhamdülillah çekmeyi de unuttu demezsiniz. Elhamdülillah. Çok şükür yemeğim bitti. Video da bitti. Buraya kadar izlediyseniz gerçekten çok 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 teşekkür ederim. Kanalıma abone olmayı ve videolarımı beğenmeyi unutmayın lütfen. Bir de kanalın bildirimlerini açarsanız çok sevinirim. Çok mutlu olurum. Evet, dilenciliğimiz bitti. Bir sonraki videoda görüşmek üzere.